Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosu daha karşınızdayım. Bugün iki yayıncı versus elli kişi yapacağız ama elli kişi de elli değil kırk iki.
elli kişi. Hı hı, öyle.
kırk iki kişi de pusucu Victor modunda olacak ve ben şu anda onlara ekran verdim. Evet, Discord'dan beni izleyebiliyorlar. Görüyor musunuz Discord'dan benim yerimi?
He, ateş ettiklerine göre duyuyorlar demek ki.
Bu galiba evet demekti. Evet, şu anda elli kişinin bize kurduğu pusuya karşı Tokilere kafa atacağız. Bir sonraki bölümde kimleri konuk alalım? Belki bazı TikTok'taki Victor pusucularını alırız. Belki yayıncıları alırız. O yüzden yorumları direkt yapıştırıyorsunuz. Like atıp da abone olmanızı bekliyorum. Destekleriniz çok önemli. Memo, hazırsan ben değilim.
Hazırım kardeşim.
Dürbünümü de üç x'ime çektim. Memo çatıda ben birilerini görüyorum. Şöyle bir nakla başladım.
Kardeşim biz de böyle uzak durma. Heh.
Kardeşim ben ikinci baygınımı da çektim. Bu arada Memo kamerasız arkadaşlar, çünkü bizim evden bu videoyu çekiyoruz.
Tamam, ben killeri çekiyorum, ne olur ne olmaz. Yo, kameralıyım şu anda, çok da yalan söylüyorsun.
Aa, kameralı. O zaman kızın odasından görüyorsunuz Memo'yu.
Ya tabii. Evet, göbeğim bile görünüyor şu an.
<laughs> Ah lan be. Lütfen Memo'nun göbeğine ekstra zoom alalım.
<laughs>
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ya biz adamın evine baskın yapıyoruz bir de.
Memo pusulara.
Burası onların evi, biliyorsun değil mi?
Baba işte mekanı, doğru mekanlara doğru baskınları atacaksın kardeşim. Hemen şöyle bir uzağa. Ne oluyor? Hocam iyi miyiz?
Sence ne oluyor kardeşim? Oturmuş oraya.
Ananı.
Ham.
Geliyorum.
Tamam, güzel. Ben bir enerjideyim.
Üst kata geliyorum.
Bir enerjideyim ben.
Bakıyorum bir.
Geç bakayım sen önden. Bir...
Kanka ben buraya gelmiyorum. Ben kaçar.
<laughs> Bu ne oğlum? Oğlum görmüyor musun?
Bebo ben kaçar.
Şey yapmışlar. Eko dur dur dur.
Aa! <laughs> Bebo bir tane daha var.
Ya kara, aa Eko baylar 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 kardeşim kardeşim.
Salak. Dur kaldırıyorum. Aa Memo çık çık Memo. Dur tut, kaldırıyorum.
Çıktım çıktım.
Tamam Memo. <laughs> Bunlar kardan.
Bunlar kardan Victor, kardan Victor.
<laughs> Kardan Viktörler oldu. Allah tipe bak, tip tip bakıyor bana orada. Kitini bas, kitini bas, kitini bas.
Sinirli. Basıyorum, basıyorum, basıyorum.
Biri gitti.
Helal.
Memo kaysana, kalkacağım.
Helal. Kaydım aşağı doğru. Gel aşağı inelim, gel aşağı inelim.
Bu da gitti.
Aynen indik, öyle indik aşağı işte. Hadi bakayım.
Tertemiz. İlk pusudan galip çıkmayı başardık. Tamam, tamam birazcık gerildim.
Kanka ilk pusu falan değildi bu ama neyse hadi. Aşağıda ben bir tane daha yedim.
Yedin mi sen? Ben yemedim baba.
Tabii lan oğlum, yarıcan indim ya, çıkıyor yukarı.
Ben temizim. Bir saniye.
Şimdi. Baktım içeri var mı kimse?
Bura boş.
Tamam.
Memo çatıdayım. Çatıya gel.
Geliyorum.
Ah! Gördüm, çatıda değildim. Fake attım da. Bir dakika, bir pusuyu daha yakaladım kanka. Memo dışarılara da dikkat etmemiz lazım. Oğlum tek başına ne yapıyorsun orada?
Çatıya çıktım oğlum delikanlı gibi, ben söz dinlerim.
Ben bir baydım.
Tamam, bir de ben baydım.
Şunu kilini hiç uğraşmadan çektim.
İyiyiz, güzeliz.
Ben çektim kanka.
Bir daha çektim.
Çatıya geliyor.
Selamun aleyküm.
Bir daha baydım.
Kanka alt kata gel. Memo.
Oğlum biri kit bastı Ego yakınımızda.
Memo gel gel.
Geldim geldim.
Şu baydığım bu. Bu odalar kesin var kanka.
Tamam. Burada biri kit bastı. Aa bir flash geldi, flash, dikkat et.
Abi sol sağda. Ananın.
Bir tane daha geldi.
Kanka.
Kanka küçüğe, küçüğe, küçüğe gel.
Ora dolu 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 ora dolu ora. Bomba atıyorum.
Gördüm gördüm.
Kaldırdım. Tamam çok iyisin.
Aynen attık şu anda. Kanka ben körüm.
Ben de körüm, hiçbir şey görmüyorum.
İnşallah odaya girmemiş. Tamam iyiyiz.
Memo ben bunu götürüyorum.
Bırakın lan beni neler.
Her bir...
Tamam sıkıştı sıkıştı Ego gel vur.
Aa! Memo bayılacağım. Memo bayılacağım. Hiçbir şey görmüyorum.
Allah seni kahretsin.
<laughs> Sırtımda dedim ki bunu başkasına vurdurayım diye sırtımda taşıyorum.
Ay takım arkadaşıysa ne olacak? Kendin bayılıyorsun işte.
Ben sana güvendim kardeşim. Ben sana güvendim.
Aa, tabii oğlum biz insanı yarı yolda bırakmayız.
Bu arada arkadaşlar siz de bu videolarda olmak istiyorsanız açıklamalarda Discord linkimiz var. Discord'da sizi de bekliyorum. Memo dikkat. Tamam.
Tamam iyiyiz.
Bir de bu tarz güzel videolarımıza destek vermek için like ve abone unutmayın. Memo ben sağa bakıyorum, sen sola. bir, iki, üç.
Tamam.
Boş. Biz bunun alt katına bakmadık lan. Bu arada hala like atmayan varsa inşallah bir Victor pususunda yakalanırlar. Like atıp abone olanlar.
Kanka şu oyunu oynayıp şu oyunu oynayıp pusuya yakalanmayan kimse var mıdır Victor pususuna acaba?
Ha? Yok kanka ya. Vallahi bir dakika, ben dışarıda adam mı gördüm? Şu çimenler.
Tamam bu binamız okey bak. Tamam burası okey. Tertemiz.
Kanka şu çimenlerin içinde adam var sandım ha.
On gün lan.
Oğlum çimenlere hiç pusmamışlar. Çok şaşırdım lan. Memo gel.
Geldim kardeşim, çektim. Buraya arkadan girdik mi?
Gel gel bak buradan bak.
Nerede lan?
Ananın avradını.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Ego Ego girdim ben yanlış imdat. Ego bu ne?
Ne yaptın Memo? Ne yaptın?
Bu ne?
Ne yaptın Memo? Ben olmasam sen b***ı yemişsin.
Ölmüş ki.
Memo!
Oh.
Kanka bu bu pusuyu atlatabileceğimiz.
Aa Ego içerisi oldu. Sakın sakın gelme. Sakın gelme. Ö, ö.
Tamam tamam. Smoke atıyorum içeri.
Tamam. Smoke'la.
Aynen sürün bana. Gel bana doğru. Çok iyisin. Çok iyi. Geliyor mu bana doğru?
Geliyorum geliyorum kanka geliyorum.
Tamam.
Oğlum.
Uf.
Lan öküz gibi yatmışlar biliyor musun?
<laughs> Kaç tane vardı?
Göz göze geldiğim gibi öldüm. Kanka üç galiba.
Sen bir kitine bas.
Ben hemen basacağım kitimi.
Thank you.
Onlar da basıyor, onlar da basıyor.
Kanka burada ağır bir pusuya kurban gittim. Ama buradan hiçbir yerimi göstermeden
Tamam ben bir vurdum.
bu işin icabına bakarım gibi. sekiz tane bomba at. Ölsene lan!
Kanka ben de molotof attım içeriye.
Kanka bunlar bitti. Evet bunlar bitti.
Tamam okey.
Tamam.
Oh.
Oy vallahi.
Kanka binalar büyüdükçe pusu miktarı da artıyor, fark ettin mi?
Kanka çatı boş.
Aynen aynen.
Ananı. Lan ben buraya nasıl geldim?
Geldim yardıma.
Babacı.
Boş mu çatı?
Çatı boştu.
Tamam okey iyi.
Bu oda da boş.
Bak beraber oynayalım kanka. Yemin ederim öpecekler ha.
Rahat ol. Tam bura boş.
Sen neyim? Tamam boş mu?
En alt katına bakmadık.
Okey. Yo harekete de bakmadık daha dur.
Aa bur buraya da bakmadık lan.
Dur dur. Girdim. Tamam yok kimse.
Geliyorum.
Ne yapıyorsun sen orada?
<laughs> Korktum kanka.
Ay bu <laughs> ben ölsem hani tek başına ne yapacaksın burada?
Korktum kanka, ne bileyim ya. Vallahi korktum.
Oğlum demek ki odaya biz Allah'tan pencereden girmişiz. Başka bir yerden girsek ölmüştük yemin ederim.
Allah'tan kanka. Odadan girsek çıkarımız yokmuş orada. Tamam burada boş. En alt kata gel.
Kanka bunların hepsi tek odaya girmiş lan bu binada. Mantıklı hareket bu arada. Alttan girsek her yer boş diye gezecektik. Orada bizi öpecekler de.
Burada boş.
Tamam.
Burada boş.
Buraya bakalım bir de.
Boş boş boş. Boş boş.
Tamam. Kanka yandan bir çağırıyorlar. Ne diyorsun?
Yandan gel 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 gel. Benle gel. Benle gel.
Gel, geliyorum.
Ulan taktik yapıyorum da yayından izliyorlar ki. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan falan artık yayın açmadığım için Discord'dan yayın açıyorum. Eğer siz de sohbete muhabbete istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Bir dakika. Kankim çatı boş.
Kanka ufak bir sıkıntı var.
Benim aklıma bir fikir geldi Memo.
<laughs> Sen...
Ben çok iyiyim ya.
<laughs>
Ölme lan orada sakın.
Yok yok. Pencereden girdim kanka, adam yok öldürdüm.
Tamam bir tane daha buldum. Kanka pusulara kurban gitmemek taktiğimiz işe yarıyor.
İyiyiz iyiyiz hoşuz şu anda.
Memo yalnız biz bir birleşsek mi aşko? Ne dedin o işe?
Ben kör oldum. Kör ol. Göremiyorum ki seni şu anda. Bembeyaz.
Ben öldüm gibi bir his var içimde ama.
Neredesin? Ego vallahi bulamıyorum seni. Neredesin oğlum?
Gel gel gel.
Allah! Tamam sıkıntı yok.
Benim benim.
Tamam tamam.
Nerede oğlum bunlar?
Oğlum şurada silah var, adam yok. Ne yapayım?
Evet evet ben de anlamadım onu.
Kanka nereden atıyor bunlar bunu?
Bilmiyorum ki.
Kafayı yedim ha bak.
Bir dakika. Lan niye atmıyor? Tamam bu kendini kör etmiş.
Allah Allah. Tamam.
Bunu da vurdum. Memo girdim bu odaya.
Geliyorum kardeşim.
Reload'dayım. Var mı?
Tamam.
Ananın!
Aynen.
Var mı başka? Yok. Nice nice. Çok iyiyiz oğlum.
Oh. Kanka kitlerin içine adam yatıyor sandım biliyor musun?
Yatıyordu, vurdum. <laughs>
Ay burada kalmış. Vurdum.
Kanka buralara baktık mı biz ya?
Kanka yok bakmamıştır. Bak ben deminki odaya girdim, vardı adam, vurdum onu.
Buraya, bu kata baktım galiba ben.
Tamam. Bu kat okey gibi ya. Bu binada.
Bu bina komple okey galiba değil mi?
Evet evet.
Bu modu birinci şahısla oynasak <laughs> yemiştik var ya.
Kanka üç kere falan ölmüştük herhalde ya. Daha fazla da olur. Ben şimdi yan binayı bir molotofluyorum.
Tamam.
Bakayım. Var mı pusumusu?
Kanka benim altım yok gibi.
Kanka o tarafta küçük. Aha bir, tam bir tane yakaladım. Bir tane bir tanedir aga.
İyisin.
İyisin. Aha bir tane daha yakaladım.
Çok iyisin çocuk.
Aha bir tane daha.
Memo sen bitirdin kardeşim, helal olsun.
Oy.
Ananın. Memo ben camdan gelemedim, alt kattan delikanlı gibi koşuyorum sana kardeşim.
Tamam geliyorum yardıma. Bak adım adım gidelim, sonra odaları unutuyoruz. Bura okey mi?
Bak bu kat bomboş kanka.
Burası da boş. Tamam ben oradaki yaktım zaten molotofla. Tamam burada okey. Bu sola baktın değil mi aşağıya?
Sola baktım.
Tamam. Üst kattayım.
Şuradan bir bakıyorum. Oralar da boş gibi kanka.
Üst kata bakıyorum. Burada vurdum ben bir tane kanka. Boş değil burası.
Yok şu an boş.
Yok değil değil, kör oldum kör oldum. Bu odada bu odada gel. Gel burada bir yerde. Aynen.
Ananın. Burada burada.
Kanka buradalar gibi bir şey sanki.
Aa! Memo! Memo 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 Memo!
I got supplies.
Lan beni bıraktın. Allah seni kahretmesin. Beni bıraktın orada şerefsiz. Mermisi bitti kanka.
Kardeşim taktiksel.
Bak mermisi bitti.
Taktiksel.
Yoksa yiyordum. <gasps> Bir şey mi? Bu videoda ilk defa altıma s**mış olabilirim. Bak gerçekten.
Hayır sen niye dalıyorsun ya?
Thank you.
Üç kişi kapıyı tarıyor orada.
Kanka ben tarafı görmedim ki dibi.
Göremiyor. Oğlum işte Victor'un amacı bu işte.
Bir dakika.
Böyle görünmeden direkt öpüyor.
Yelek buldum.
Ah güzel.
Şu odada var mı?
Şimdi bunun neresi kaldı? Ha bu çatı katı kaldı gel.
Yok. Geliyorum. P***lar ya.
Yine girmek ister misin kardeşim?
Girdim kardeşim, bizde R yok.
Tamam burayı yaktım ben.
Buraya almış. Ora var mı?
Var. Oy altıma s**tim.
Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Tamam burada yok.
Tamam.
Son sekiz kişi kaldı.
Okey.
E nereye kaldı oğlum?
Kanka daha var lan şu ortadaki, buna girmedik, bunun sağına girmedik.
Aa, şuna girmedik.
Evet evet sağa girelim gel. Aynen ona.
En üst katta kimseyi görmedim galiba.
Geliyorum kardeşim.
En alt kat da boş. Burada boş.
Okey.
Boş.
Aa sürme sesi geldi. Sürme sesi geldi.
Burada boş. Yukarıda o zaman.
Go go go.
Kanka. bir, iki, üç go.
Ya sen ne kadar şerefsiz bir adamsın. Ay niye yani üstte niye çıkıyor? Şuraya bir bitireydik ya, belki burada adam var.
<laughs> Orayı sevmedim kanka.
Allah.
Baydım bir tane üst katta.
Tamam güzel.
Geliyorum sana. Var mıydı o odada?
Ya gelip şunu bir izlesene ya. Gel gel Allah'ını seversen gel.
Geliyorum.
Gel gel. Bir baksana şuna. Şuna bir baksana ne kadar ya.
<laughs>
Ya bir baksana. Dur şey çeksene. Kardan adam, kardan adam. Bir tane sen vur.
Memo sanki oda daha kalabalık gibi Memo.
Tamam sinirli mi oldu? Sinirli mi oldu?
Memo daha adam var orada galiba kanka. Ananı köşede var.
Varmış varmış çık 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 varmış çık.
Tamam. Memo ben onları kapadım oraya.
Acil acil. Acil bana acil bana.
Ben onları kapadım oraya kardeşim, hiçbir sıkıntı yok. <laughs>
Bak ayakları görünüyor bak kırk beş numara.
Yo onu baydım baydım onu.
<laughs>
Thank you.
Ben onlara hayatının acısını çektireceğim şimdi. Yanın lan!
Kapıyı da kapamış çıkamıyor.
Ha?
<laughs> Kendin de mi yandın?
Ananı. Ben adam mı gördüm orada kanka? Yemin ediyorum adam görmüşüm. Vallahi adam görmüşüm.
Nerede lan?
Ha kanka kapının arkasındaymış. Altımı açtım yine.
Al oğlum bunun. Ego.
Memo.
Buraya gelmen lazım acil.
Geleceğim.
Aga acil.
Memo şu odayı bir çek dedim. Memo bu odada bir tane daha kalmış oğlum.
Oğlum. Onu diyorum sana acil gelmen lazım. Bu adam mı?
Kanka.
Nasıl yanmadı oğlum bu adam?
Bir şey diyeyim mi? Vallahi okuyup üflemişler o çocuğu. Ee biz buraya baktık mı?
Yok bu tarafa bakmadık.
Yok burada. Ee nereye kaldı lan?
Tamam. Güzel. Şurası kaldı.
Orta mı kaldı?
Ha şu, şu kaldı işte. Kanka bundan evet evet burası kaldı.
Bu değil mi?
Buraya girmedik hiç.
Bir dakika. Kanka hayatımda böyle pusular hiç görmedim. Ama kimsenin dışarıya pusmamasına çok şaşırdım.
Belki daha bitmedi, nereden biliyorsun?
Burada boş. Var mı?
Tamam.
Yok. Buraya baktın mı? Aa!
Aa! Aa!
Ağzına tüküreyim. Memo şu odaya, Memo şu odaya aynı anda.
Kanka o nasıl?
Bir, iki, üç koş.
Aa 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 Ego. Ya sen nasıl bir şerefsizsin?
<laughs>
Ya abi. Güvendiğim insanlar yani tamamen özetisin ya. Ölüyorum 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 çabuk ölüyorum. Ölüyorum lan. Biz diyoruz ki kardeşimiz bizi yarı yolda bırakmaz.
Bir de bir de önüne yere yattım ya kanka, çok iyi değil miydi? Tamam harbiden aynı
Thank you.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
anda giriyoruz, tamam mı? Bir.
Ya bundan sonra seninle bir yere gireni de siksinler, yatırıp siksinler yani.
Kanka hadi hadi güven bana. Güven bana. Bir, iki, üç.
Tamam. Hadi.
Ağzına tüküreyim.
Aynen aynen yedim şu anda, gördün mü?
Oğlum hayır hayır, adamı atıyorum, adamı atıyorum kanka, gir gir.
Tabii tabii tabii. Adam atıyor. Ha, ha, girelim girelim tabii girelim.
Kanka girsene.
Aynen şu anda girdim Ego.
Öldü mü lan onlar?
Karnı adam yaptım gir.
Çok mu sinirlendin lan sen he? He? Tamam bu da gitti. Kanka bir kişi kaldı Memo.
Ee, abi o, o arkadaş yanlış videoya gelmiş ya.
Ha.
O saklambaça gelmiş de.
Nereye saklanmış?
Hadi onu bulun abi. Ee, vereyim mi info?
Burada mı?
Yok. Soğuk. Hadi sıcak soğuk oynuyoruz.
Ha, Toki'de mi yani?
Soğuksunuz abi. Toki de burada burada. Burada ama soğuksunuz abi. Baya buz, buz gibisiniz abi.
Ha.
Oo, e,
Ha öyle de.
<laughs> O
kutuplardasınız.
O zaman bu tarafta.
kadar.
Bu tarafta bu tarafta.
Yani az çöle gel bak. Memo mesela şu anda Asya kıtasına doğru gidiyor. Güzel Asyalı bu arada. Bu arada kardeşim benim.
Aa buldum.
Neredeymiş lan, dur bakacağım. Nerede?
Onu bir ayağa kaymış. Abi o az önce az önce o Michael Jackson yapıyordu.
E burada. Bak.
Kaykay falan sürüyordu.
Bu arada o adamı vuran yarışmayı kazanır. Ya oğlum aşağı!
Elinde kar silahı varken ateş edecek kadar da karaktersiz bir adam.
<laughs> Bu arada yirmi üç kilo on dokuz yine Vezir Bey'i taşımışım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Tebrik ediyorum seni.
Ben gerçekten sıkıldım artık. Yani yeter. Bundan daha iyi olmak zorunda mıyım artık her seferinde ben ya?
Abi kadın doğru söylüyor.
İkinci tur başlıyor ve bu turda onlar bize rushlayacaklar. Victor'lar bize rushlayacak. Allah da beni kahretsin. Attığım spreye bak. Bu ne? Ya ben Steam P U B G oynadım bu ara. Bütün eğimim kaydı ya. Vallahi sprey atamıyorum artık. Memo bu sefer.
Daha iyi olman gerekiyor kardeşim.
Kanka shift'e basıyorum. Mouse'u çok aşağı çekiyorum. Kontrol edemiyorum ki istediğim gibi.
Hadi bakayım.
Allah. Kanka birine E S koydum da onlar da bana koydu. Ya bizim niye sniper'ımız yok? Ne oldu lan?
Eee kanka çok kızmışlar.
Onunu uğradım. Kanka.
Acil. Acil çok kızmışlar.
Bir dakika. Bunlar bize rushlayacak diyeceğiz kanka, dur. Memo bunlara bir şerefsizlik mi yapsak?
He.
Dur. Bizi burada bekliyorlar ya, çıksak mı burada? <laughs>
Kanka ben şu an ateş etsen seni duymuyorum yani.
Bir dakika o zaman. Bir dakika. Bir şeyler deneyeceğim. Tamam. Kanka az önceki yaşadıklarından biraz sinirlenmiş olabilirler gibi. Bir nak aldım.
Aldım. Bir daha aldım ben.
Nakımı çektim.
Güzel güzel. Bunu çekmek çok zor lan. Bir daha aldım.
Kanka bunlar sana bakıyor.
Bir daha.
Ama çok kıpraşıyorlar. Kıpraşmayın lan. Ne alemdeyiz?
Kanka şu kötü halindeyiz genel olarak.
Kanka.
Açıkta koşuyor bir tanesi. Açıkta vur onu.
Bir daha baydım. Görmüyorum kanka, nerede?
Bak bak ben vurunca aa, otomatik işaret çıkmıyor değil mi?
Hayır. Bir dakika. Memo bak. Şu yakın Toki'yi almamız lazım. Vurmamız lazım kanka.
Kanka yani kum gibi canavar. Bir yani bir bakayım dedim sadece.
Memo dışarıdan bir vurdum he. En sağ cam bakıyor.
Çekebiliyorsan çek eline.
Çektim çektim direkt öldü. Memo dışarıda ağaç var bir tane.
Ay gittim ben. Ee, ben girebileceğim mi buradan sana? Ego bunlar rushlamışlar.
Ben, ben öleceğim kanka galiba.
Kanka rushlamışlar. Rozhok tarafından geliyorlar bu arada.
Yemin et.
Yemin ederim o, o taraftan bayıldım.
Ananı avradını.
Al kaldır beni.
Bir dakika.
Şu taraftalar bak.
Kanka şimdi iyi bir şey yapmamız lazım. Bu dört vs olunca kolay oluyordu da <laughs> iki vs birazcık zormuş. Bilmiyorum.
Ay bir de şu anda hepsi sıkabiliyor. Diğer türlü iki iki vuruyorduk odalarda.
Thank you.
Evet rahattık kanka. Şimdi her yerden bir yere sıkarken başka yerden açlıyor.
Şu tarafı vuralım mı? Bunlar gelmiştir bak. Bak.
Nerede?
Bak tepede tepe diyorum. Rozhok tepe yatıyor.
Baydım. Arkadaşı geldi kanka ona.
Çek onu çek. Vur onu da.
O da gitti ama kaldırırlar kanka onu.
Baydım. Baydım. Çok güzel. Tamam iyi.
Memo bak şurada adam vardı ha.
Marked a location.
Of. Kanka.
Kanka Rozok'a bakıyorum.
Tamam ben şu tarafa bakacağım. Kanka biz bizim kill çekmemiz lazım.
Rozhok tarafı boş gibi kanka.
Allah'ım ya. Aa.
Aman sakın düşme.
Kanka odaya girdiğim gibi taradılar. Oğlum bir de üstümüzde kırmızı ya, kek gibi çıkarsak mı üstümüzdekini? <laughs>
Allah'ım niye sprey atamıyorum? Ya düşüp durma, söveceğim sana artık çocuğum.
Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim.
Yeter! Yeter!
Gel gel. Gel gel. Kanka.
Vallahi söveceğim sana artık.
Şuradan, <laughs> şuradan bir bakayım dedim, ağzıma sıçtım.
Oğlum bakma artık şuradan. Sana koşmaktan başka bir şey yapamıyorum. Kafana sıktırmazsan o kadar.
Aha. Oğlum buraya mermi geldi. Ego bu taraftan geldi.
Alt kat rushlıyordu, vurdum. Ananın o nerede lan?
Oğlum nerede bu? Alo. Ego oda içinde mermi geldi.
Memo yukarısı da var kanka, korkudan kafamı çıkaramıyorum ki.
Gördüm. Kanka ben de aynıyım biliyor musun?
Kanka orta binaya baksana.
Kanka benim kaskım yok. İki mermiye düşüyorum.
Yani bakma, kafanı çıkarma orta binaya da.
elli kişi sıkıyor.
Bil yani orayı da.
Kanka yakın gelmiş. Ego yakın gelmiş.
Ananın bunlar nereden vuruyor beni?
Kanka içeri girecek her. Gel gel savunmamız lazım.
Oha.
Dedim bak konferans salonundan girecek herhalde.
Geliyorum. Altımda var lan.
Burada var. Burada. Burada burada dolu burası.
<laughs> Bunlar ne? Lan bura ne? Memo.
Kanka biliyorum.
Bura ne oğlum?
Kanka neyin varsa at oraya Ego. Neyin varsa at oraya.
Atıyorum kanka.
Ananın. Baba ben bayağı baydım orada.
Bay bay, ben de baydım.
Kanka her yerden mermi geliyor ki bana.
Aynı durum bende de var kardeşim.
Çok iyisin oğlum. Çok iyisin.
Kanka yemin ederim ölüyordum bombaya, bombaya atacağım diye, biliyor musun?
Ananın. Ananın. Ananın.
Kanka bunlar bize kafa kaldırtmıyorlar.
Ananın. Memo buraya bir smoke atsana. Geri çıkalım buradan.
Tamam, ben iki bomba daha attım.
Şu ağacı baysam ne güzel olacaktı. Ah mermim bitti. Rushlıyorlar kanka.
Çıktım ben biraz daha geri. Kanka yakın, çok çok yakına geldiler Ego.
Geldim. Birini daha baydım.
Kanka yemin ederim geliyorlar. Rozhok tepeye çıkanlar var.
Ya yuh. Kanka yelek kask kalmadı bende. Geldi. Bura geldi kanka.
Kanka ben kafa ka- kafa kaldıramıyorum ben şu anda. Rozhok tarafı geldi.
Bura girdi kanka içeri.
Rozhok da girecek. Ben Rozhok tutmaya çalışıyorum şu anda girmesin diye. Çok yakın geldi.
Baydım Rozhok tarafı bir.
Kanka orada beş falan onlar bu arada.
Aha Memo gittim. Çabuk gel. Oğlum yedi, kask yelek kalmadı.
Şeye mi çeksin? Ama orada çok sıkışırız ya. Havuza mı çekilsek diyeceğim de.
Havuz daha kötü.
Thank you.
Memo Rozok'a baksana.
Kanka kask mask yok. Biz bu gittik ya. Kanka odaya girerken ki giden canıma bak.
Biliyorum.
Tamam baydım bir daha.
Oğlum Rozhok tepeye bak Memo.
Biliyorum. <laughs>
Kanka orayı sal, Allah'ından bulsun onlar.
Kanka otuz, oha otuz kişi daha var oğlum, ne yapacağız biz?
Kanka benim bura kaynıyor ya. Buraya bir şey lazım.
Geliyorum sana doğru yardıma.
Ya nasıl bayılmadın ya? Nasıl bayılmadın ya? Vallahi nasıl bayılmadın ya?
Ay gitti gittim ben.
Aman Memo yedik galiba.
Tamam iyiyiz iyiyiz.
<coughs> Neredesin?
Gelirsin. Arkandayım hemen. Şimdi.
Ananın. Daha
Oraya gösterme kanka, oraya gösterme. Dağdan sıktılar.
Dağdan yiyor mu? Aa görmedi beni.
Bak daha gördüm, dağa çıkıyor. Beni onlar vurdu. Kanka bura çok sıkıntılı ya. Buraya her yer görüyor burayı.
Thank you.
Evet oğlum, bir yerden bakıyorum başka yer sıkıyor.
Bayıl ya. Ananın.
Ego bir şey geldi lan aklıma. Şöyle yapsak.
Nerede o? Ananın gözü.
İçeri girmişler, içeri girmişler, içeri girmişler.
Bir şey yap Memo, cam basıyorum.
Canım yok Ego. Ben de canı basıyorum. Canım görünmüyor bak.
Neredeler?
İçeri buradan çıkacak. Kapıdan çıkacak. Gelmiş gelmiş burada.
Kanka oraya kar topu atabiliyorum. Oğlum biz camları niye karla kapatmadık?
Vurdum. Sonradan aklıma geldi o benim. Allah Allah. Ego geldiler. Kitle orayı. Kapıyı kitle, kapıyı kapıyı. Al hemen.
Kilitlenmedi.
Allah öleceğim öleceğim.
Elimde kar silahı kaldı kanka.
Aa. Kanka demin aynısı bende vardı. Adam direkt baydı. Kask gerek hiçbir şeyim yok.
Bende de. Bende uzun süredir yok. Ay bücür çıktı, aklım çıktı.
Thank you.
Vallahi sinirli Miro ya. Kanka onlar çalışmıyor. Yakında ben varım diye galiba büyük ihtimalle.
Ya uf.
Ego dolu burası. Dibimizde.
Kanka her yeri kapatmaya çalışıyorum da.
Kanka bunlar işe yaramıyor ki.
Memo bak burayı smoke'la, benle gel tamam mı? Şuradan çık, atlayacağız kar, kancayla.
Marked a location.
Tamam burayı kapattım ben.
Kancayla ek binaya Memo. Tek şansımız bu.
Tamam.
Gel. Ananın.
Aa Ego buradaymış. Sağında sağında hemen.
Öldüm ki. Sen öldün en azından.
Ben büyük ihtimalle öldüm. Geldim geldim.
Memo dua et.
Şurada. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tamam tamam. O sis iyi oldu.
Onun canı çok az, o kaçtı.
O sis.
Onun canı çok az.
Kanka birbirlerinin ayak seslerini yiyorlar ya, o, o yüzden yaşıyoruz şu anda.
Evet evet.
Yemin ederim o yüzden yaşıyoruz.
Thank you.
Memo gel gel yukarı. Ee?
Kanka buraya kilitleyelim burayı. Burada yaşayacağız mecbur.
Kapatsana aşağıyı. Bu, buraları kapat. Burayı kapadım kanka. Ya şu ağaçtaki bir saattir orada ya. Memo aşağısı bakıyor.
O bizim oda demek ya.
Memo uzakta bakıyor ananın.
İki baydım orada.
Bir daha baydım. Cam basmam lazım.
Molotofladım orayı. Tam yandı bir daha. Tam çok güzel.
Of uzaktan vurdular. Abi kask yelek yok ya. Tek... Aa çok zor.
Kanka geldiler, bizim binadalar bu arada.
Girdi, evet girdi. Ananı.
Bak şuradan çıkacak.
Ananın ki.
Geliyorlar.
Kanka yedik. Ananın. Ananı avradını.
Lan!
Ya böyle bitmemeliydi ya.
Oy!
Ya kanka böyle de bitmemeliydi. Ulan çoktan öldük ya. Çok iyi savaşmıştık ya.
Kanka ama kask yok, yelek yok, hiçbir şey yok ya.
Ya o. Arkadaşlar bu map'te çok zor oldu. Bir sonraki videoda siz de yer almak istiyorsanız açıklamalarda Discord linki var. Hepinizi bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendine iyi davran. Bye bye.